Niçin at diye en çok bana sorulan sorulardan bir tanesi. Ve ben bazen espri olsun diye bana soranlara diyorum ki bu gördüğünüz yaratığı var ya, ben aynaya bakarak çiziyorum kendimi. Atla o kadar bütünleşmiş hissediyorum kendimi, bir atın yerine koyabiliyorum zaman zaman. Heykeli ben resimden veya gravürden, baskı sanatlarından ayırmıyorum. Çünkü benim sanat anlayışımda bir sanatçı aklına gelen, düşüncelerinde olan şeyi üç boyutlu, tek boyutlu gravür veya resim tekniklerini kullanarak da kendini ifade edebilir diye düşünüyorum. At aslında özgürlüğü ifade eden bir yaratık. Yerinde duramayan, enerjisi bol olan, hatta Osmanlı'dan daha önceki tarihlerde Türklerin şeylerinde, hikayelerinde tanrısal bir tarafı da olan bir yaratık. Yüzlerce, binlerce at deseni çizdim. Her çizdiğimde bir başka güzelliğini keşfettim. Seksiyon d'or, altın kesim dediğimiz ölçülere sahip, hareketleri itibariyle neredeyse bale yapan insan kadar güzel hareketleri olan bir yaratık. Atların hareketli olmasını hatta ben daha sonra yaptığım gravürlerde biliyorsunuz hat estetiğiyle at estetiğini buluşturuyordum. O atın hareketlerinde aslında kaligrafik bir ritim olduğunu düşünüyorum.
Efes Bronz, sanatın kalıcı hali.